Merhaba, ben Erkan Hocanız. Bugün 2025 AYT'de çıkmış bir trigonometri sorusuyla yine birlikteyiz. Evet, benzerini çözdüğümüz sorulardan bir tanesi yine. Çocuklar, aslında buradaki soruyu esprisi şuradaki 9'da. Yani siz bu 9'u iyi çözümlerseniz bu soruyu çok kolay çözersiniz. Şimdi şöyle bir hatırlatma yapalım. Bunu zaten herkes biliyor. Bunu s kare artı c kare eşittir 1 olması bu sorunun kurtarıcısı. O zaman burada 9 var ya. Demek ki sen bu 9 yerine 9s kare artı 9c kare eşittir 9 gibi düşünerek 9s kare artı 9c kare yazabilirsin. Hadi yapalım. O zaman 2c kare artı 9s kare artı 2 tane, bak buna da dikkat et lütfen, 2sc diye yazdım. Çünkü o da 2 tane sinüs x kosinüs x'tir. Geldik buraya, eşittir 9s kare artı 9c kare. İşte bu iş oldu bak, 9s kareler gitti, gördün mü? O zaman 4 tane SC eşittir. Bunu da öbür tarafa sallarsak ne yapar? 7 tane C kare yapar. Hadi bir tane C'leri de buradan gönderelim. O zaman 4 tane S, 7 tane C olur. Bakın kod soruyor. Yani aslında ne soruyor? C bölü S'yi soruyor. O zaman C bölü S dediğinde bu ifade ne olur? 4 bölü 7. Demek ki aradığın cevap da A seçeneğinde olmalıymış diye söyleriz.